Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yırtılmış yufkadan börek yapacağım. Kesinlikle izlemeniz gereken bir video. Ben bunu bayat ekmeklerle de yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Yırtık yufkalarınızı atmak istemiyorsanız, ki atmayın da zaten, bir şekilde değerlendirin. Ben de bu şekilde değerlendiriyorum. Umarım beğenirsiniz. Bunun için gerekli malzemeler zaten yırtılmış yufkalarımız, içi için beyaz peynir, yumurta, yağ, süt, tuz ve üstü için de birazcık kaşar kullanacağız. İsteyen içerisine maydanoz ekleyebilir, dereotu ekleyebilir. Ben biraz maydanoz da ekleyeceğim. Öncelikle yapmamız gereken yufkalarımızı tam parçalamak. Yani şöyle büyük parçalarımızı da küçük küçük elle de parçalayabilirsiniz. Bıçakla da parçalayabilirsiniz. Şöyle küçük küçük. Yufkalarımızı doğradım. Şimdi de iç harcını hazırlıyorum. İçine dökeceğim harcı hazırlıyorum. Şimdi sütümüzü, bir su bardağı sütümüzü, yarım su bardağı yağımızı ve 2 adet yumurtamızı iç içe koyduktan sonra bir miktar da tuzumuzu ekledikten sonra iyice çırpıyoruz. Şimdi bütün malzemelerimiz hazır. Bir miktar tepsimizin içerisine ekledim. Şimdi üzerine hazırladığımız bu harçtan biraz ekleyeceğim. Kepçe yardımıyla yapacağım, daha rahat olsun diye. Her yere eşit bir şekilde dağıtacağım. Şöyle. Gerçekten çok güzel bir tarif. Bir de içerisine beyaz peynirimizden ekliyoruz. Peynirimiz yağlı olduğu için birbirine girmiş. Ama ben şimdi düzelteceğim. Şöyle her yere eşit bir şekilde.
Her yerine eşit bir şekilde dağıttım. Şimdi üzerine kalan yaprakları yerleştiriyorum. Kalan sosumuzu da üstüne ekledikten sonra şimdi de kaşarlarımızı üstüne ekliyoruz. İsteyen kaşarları araya da koyabilir ama ben üstüne tek koyuyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Çayın yanında çok güzel gidiyor. Sabah kahvaltısında çok güzel gidiyor. 5 çayda çok güzel gidiyor. Kesinlikle denemelisiniz. 180 derece ısıttığımız fırına koyuyoruz. Üzeri pişene kadar, kızarana kadar pişiriyoruz. Böreğimiz pişti. Şimdi sunuma alıyoruz.